Ben 1983 doğumluyum. Kimyagerim, evliyim ve bir çocuk annesiyim.
Evet, çok.
İş hayatıma yine kimya sektöründe başladım. 5 yıl boyunca kimya sektöründe çalıştım. Çalıştıktan sonra doğum sebebiyle kısa bir ara verdim. Aradan sonra hayalimde olan bir işi aslında şu anda gerçekleştirdiğim danışmanlık şirketi. Hayalimde olan işi gerçekleştirmek için çalışmalara başladım. Yaklaşık bir yıl süre bir hazırlık süreciyle geçti. Bu hazırlık sürecinin sonunda da start vererek 2013 yılında ofisi açtım. Girişimcilik kursu çok şey kazandırdı. Bir işletmenin tamamının nasıl yönetilmesi gerektiğiyle ilgili birçok bilgi sahibi oldum. İyi ki gitmişim diyorum. Hatta çevremde birçok kişiye de öneriyorum gitmesini. Özellikle iş yeri açmak isteyenlerle ilgili. Biz sadece işin belirli kısımlarıyla ilgilendik tecrübemiz doğrultusunda ama girişimcilik her şeyle ilgilenmemiz gerektiğinin bir farkındalığını oluşturdu bize. O yüzden kesinlikle gidilmesi gereken bir eğitim.
Hı hı. Peki işinizin tam olarak içeriği nedir? Bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Kalite ISO 9001 yönetim sisteminin kurulumu ve danışmanlık hizmetleri ve eğitim hizmetleri. Çevre ISO 14001 çevre yönetim sisteminin kurulumu, danışmanlığı ve eğitimi. Ve son olarak da OHSAS 18001 iş sağlığı ve güvenliği yönetim sisteminin kurulumu, yönetimi, eğitimi. Bunun yanı sıra yeni mevzuat gereği iş sağlığı ve güvenliği uzmanlığı hizmetinin de firmalara sağlanması diyebiliriz. Çok öz olarak.
Evet, daha açalım o zaman. Neler yapıyorsunuz tam olarak?
Neler yapıyoruz? Özellikle eğitimle başlayalım. Firmalara kalite yönetim sistemleri üzerine eğitimler veriyoruz. Bunun yanı sıra dışarıdan katılmak isteyen genel katılımcılara sertifikalı eğitimler veriyoruz. Yine eğitim salonumuzda bunları veriyoruz. 2 günlük bir sertifika eğitimleri uygulamalı olarak düzenliyoruz. Bunun eğitimleri başarıyla bitirenlere de sertifikalarını veriyoruz. Onun yanı sıra firmalara yönetim sistemleri danışmanlığı yapıyoruz. Bu süre zarfında şu anda hali hazırda 3 firma var yönetim sistemi danışmanlığını sürdürdüğüm. İş güvenliği ile ilgili risk analizleri Mayıs itibariyle bir 10 firmaya bir risk analizi çalışmalarını tamamladık. Onun dışında 2 firmayla da anlaşarak yılbaşı itibariyle uzmanlık hizmetini sunmaya başlayacağız inşallah.
Peki başkalarına tavsiye eder misiniz girişimcilik kursunuzu?
Kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle yeni başlangıç için çok büyük bir destek. Başlangıçta her şey sıfırdan gerektiği için bir maliyet gerekiyor. Bu süre zarfında böyle bir desteğin olması çok büyük bir avantaj. En azından 1-0 bence herkese öne geçireceğini düşünüyorum. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Öncesinde BUSMEK hakkında hiç bilgim yoktu. Tamamen İnternet üzerinden görerek başvurumu yaptım ama başvuru yaptıktan sonra beklediğimin çok üstünde çıktı. Verdiği eğitimlerle, ciddiyetle, eğitmenlerle birlikte gerçekten iyi eğitimler veriyor BUSMEK.